Mikrokalsifikasyonlar mamografi incelemesinde saptadığımız çok küçük kireçlenmeler, kireç parçacıklarıdır. Bu kireç parçacıkları mamografide dağınık tarzda görülebildiği gibi memede sadece belli bir bölgede de görülebilir. Bu mikrokalsifikasyonların yani kireçlenmelerin büyük kısmı iyi huylu olan oluşumlardır. Meme dokusu süt üreten bir organ olduğu için ve sütün içinde de en çok kalsiyum olduğu için bu kalsiyumun süt kanalları içinde donmasına bağlı olarak bu kireç parçacıklarını görebilmekteyiz. Fakat bazen ama daha az olarak meme kanserinin çok erken döneminde de yine bu kireç parçacıklarını görebilmekteyiz. Mamografi bu kireçlenmeler sayesinde meme kanserini çok çok erken aşamada yakalamamızı sağlar. Hatta kanser olmadan bizim in situ kanser olarak adlandırdığımız kanserin başlangıç aşamasında erken tanı koymamızı sağlar. Bu kanserde gördüğümüz kireçlenmeler memedeki diğer kireçlenmelere göre daha farklıdır. Bunun hem sayısı, hem yoğunluğu, hem yapısal özellikleri iyi huylu kireçlenmelere göre çok daha farklıdır. Mamografi inceleme sonucunda saptadığımız kireçlenmelerin kanser başlangıcı olması konusunda kuşkularımız varsa bu bölgelerden mamografi eşliğinde iğne biyopsileri veya vakum biyopsileri yapmaktayız.